Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu arkadaşla yarım kalan e, hesabımız vardı. Onu kapatmaya geldik. Bakalım. Here we go, başlayalım. İki tane dart, bir tane şu e, yavşaktan istiyoruz. Sonra sonrasından free spin'e gireceğiz. Free spin'e girdikten sonra bugün, bugün, bugün bu oyunda katlıyoruz beyler. Size bu kadar söyleyeyim. Bugün bu oyunda katlamadan ben hiçbir yere gitmem. otuz beş bin liralık bir bakiyemiz var. Bir önceki videodan kalma, bunu bugün minimum elliye çıkartacağım ama video video gidecek. İnşallah şu anlık ilk hedefimiz ee, kırk bin olması gerekiyor. Hes kasanın şu anda kırk bin olması gerekiyor. kırk binden sonra kırk beş, kırk beşten sonra elli. Dediğim gibi şu an direkt olarak elli yapsa amenna çok güzel olur ama ilk olarak hedefimiz ee, <laughs> kırk bin. Yani otuz beşi kırk yaptığımız zaman bizim için yeterli. Dediğim gibi günde beş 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 koyarak nereye kadar gidebiliriz. Hatta böyle bir seri başlatacağım ulan. Bir sonraki videoda belki bir seri başlatırız. O kasayı sadece o video için kullanacağım mesela, sallıyorum. Nasıl yapacağız? O kasayı sadece onun için kullanacağım. Başka hiçbir yerde kullanmayacağım. Yavaş yavaş gideceğiz. Aynen. Aynen. Öyle yapabiliriz. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı da oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin en azından. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunları yoruma belirtirseniz çok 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 güzel olur. Ve e, Telegram kanalımızda açıklama kısmında mevcut beyler. Telegram kanalımıza katılmak isteyen arkadaşlar varsa buyurun, bekliyorum hepinizi. E, ne yapacağız? Güzel güzel etkinlikler yapacağız. Hafta sonları güzel maçlar oluyor veya hafta içi Şampiyonlar Ligi maçlarına özel böyle free bet etkinlikleri yapmayı düşünüyorum. O yüzden katılmak tamamen ama tamamen size kalmış. Bekliyorum. Hepinizi bekliyorum abi. Buyurun gelin. Birazdan iki yüze çekeceğim. Şu elli spin'e bir insin. Ama free spin'e neden girmedik hala? Bu oyunun seri sokması lazım. Çünkü free spin'i biraz shit. Hadi bir It's time to play de canım.
Time to play.
iki yüze çekelim bakalım hadi. Alt limitim yirmi bin bu arada. yirmi binin altına çık inmem. Üstüne çıkarız. Bakacağız ama neler olacak. Güzel, dört yüz dört yüz veriyor. Yine bir iki yüz buradan geldi. yedi yüz altmış verdi bu sefer.
Instant win.
Instant win sekiz yüz verdi. iki x buradan, iki x buradan. Güzel veriyor şu anda. Ama işte yeterli mi? Bir free spin'e soksa yavaşlatacağım abi sonradan. Haydi bakalım. Haydi güzelim. Ama artık bir free spin hak ediyoruz be.
Şimdi kırk küsür öyle attık. elli de buradan atınca yüz spin olacak. Pardon, elli küsür öyle attık. Burası elliye düşünce yüz spin olacak tamamen. Ee, şu yüz spin'i tamamen attığı zaman free spin'e girer mi diye düşünüyorum. Çünkü bir yirmi bin altına düşerse eğer bu spinleri tamamlayamayız. Şu spinleri tamamlayacağım ya.
Here we go.
Şu spinler bir tamamlansın abi. Sonra bakarız, düşünürüz. Ne oldu? Kendine gel. Heh. Ama tamamlarız diye düşünüyorum ya. Bence. Haydi bakalım.
It's time to play.
Üçlü. Şu üçlüden fazla gelmedi henüz. Dörtlüsü kaç veriyor acaba bunun? Hayır, hani durdurmak da istemiyorum ki şimdi.
And here we go.
<laughs> Puh ulan değişti, bakamadık. Neyse hızlı hızlı geçelim o zaman şuraları bir. Birer birer dartlar gelmeye devam ediyor. Yine hala bir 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 dart, bir dart, bir dart, bir dart. Şu ibne her yerde gözüküyor.
Let's start the action.
İki dart gelince gözükmüyor. Instant win. İlk yüz spinimiz bitti beyler. İlk yüz spinimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Tamam.
It's time to play.
yüz spinde yedi bin lira geri dönüş yaptım neredeyse. Da, yok ben ne diyorum ya, saçmalama. yüz spinde abi. Ama bunu hesaplamak zor şimdi ya. elli spini yüz liradan attık. İlk defa dörtlü geldi. iki bin dört yüz lira verdi. Çok güzel. Dörtlüsü bayağı iyiymiş.
Here we go.
Bunun beşlisi abi iki yüz x. Yani yirmi kırk bin lira demek. O free spin'e girmedik değil mi? Tüh ulan. Free spin'e girdik sandım. Bunun beşlisi geldiği zaman ee, kaç veriyordu?
It's time to
<clears throat> iki yüz x veriyor. Yani yirmi bin kırk bin lira verecek dört, beşli gelirse. Zordu ama ya. Bu ne de kolay kolay vermez. Ama iki yüz x'de baktığın zaman bir oyun için çok zor bir şey değil aslında. iki yüz x yani su gibi veren oyunlar da var. Pragmatik oyunları genellikle veriyor ona ama o pragmatik oyunları da işte on oyun alıyor. O on oyun su gibi geçip gidiyor. on birinci oyunda iki yüz x veriyor. Eh işte her zaman dediğim gibi vur kaç yapmanız gerekiyor abi bu tarz oyunlarda. Canım şimdi bak sana adam akıllı bir şey soracağım.
Here we go.
Şunu bir turbodan çıkartacağım.
Come on.
Sonunda lan turbodaymış bütün mesele. Allah'ım sorunu çözdük. Haydi bakalım oğlum. yirmi dört bin liradayız. Şuraya on altı bin lira koyuyorsun. yüz x bile istemiyorum. Çok güzel. beş x on x bayağı iyi.
Let's go.
beş x on x. Şimdi bir dart at.
Ooh, busted.
Gitme böyle ya. Bu kaç x? Yüksek yüksek x'ler at. bir x Allah senin canını almaya. Bir tane daha geldi. Dart geldi. iki x'e çıktık. Güzel. Bu da bir x.
Ne kadar çok dart o kadar iyi abi. üç x'e çıktık. Güzel. Buraya kaç atıyorsun? iki x. Olur olur olur. yirmi x'imiz var şu anlık. Aa, on dokuzmuş pardon.
Flatline.
Flatline dart. Bitme be güzelim. Güzel. Bitme yani böyle kolay kolay çabuk olmasın ya. bir x, yirmi x'imiz var. altmış x var şu anda arkadaşlar. Bize dart lazım. Hala dart lazım. Diğer arkadaş ne işe yarıyordu onu da tam hatırlamıyorum ama. Bitme. Ulan oğlum niye böyle yapıyorsun ya? altmış x. on iki bin lira kazanç. yirmi dört otuz altıya çıktık.
Big win.
Başladığımız yerdeyiz.
Let's start the action.
Ama dediğim gibi bizim hedefimiz aslında şey... E, ney? Bizim hedefimiz kırk bin. O yüzden biraz daha devam edeceğim beyler. Aa, aa pardon. Neyse. Ne oldu? Oo, oo, top sembol çizdi. Tüh ulan çok vermedi de top sembol çizdi ama. Dur bakayım. kırk bin. <laughs> Top sembol de çizmemiş full olarak. Ama güzel, güzel, güzel oğlum, güzel. Bravo sana. Bravo. Bir anda hedefimize ulaştık bak abi. Bir anda hedefimize ulaştık. Tertemiz. <laughs> Hiç beklemiyordum yemin ediyorum. kırk bin dedik, tamı tamına kırk binde duruyoruz. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir gün daha beş bin katlayarak kasamızı hedefimiz olan yüz bin liraya yaklaştırıyoruz. Bu şekilde bakalım nerelere kadar gideceğiz. Bakalım yüz bin lira olursak bu sefer hedefimi biraz daha yükseltebilirim. Ama dediğim gibi bilmiyorum, şu anlık tamamen farz misal konuşuyoruz. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bol şanslar. Bay bay.